Soğan, sarımsak ve patlıcan. Sizde ne çağrıştırıyor acaba? Bence tahminleriniz doğru. Haydi o halde yorumlara yazın bakalım tahmininiz nedir? İyi sulanmayan patlıcan tarlada acır. Şimdi patlıcanın acısını almak için şeker kullanıyorlar. Fakat benim patlıcanlarım acı değil. Ben sadece kararmasını istiyorum kızartırken ve o yüzden burada tuzlu su hazırlıyorum. Sarımsaklarımı suya bıraktım. Şöyle 3 baş sarımsağım var. Suda dursunlar, daha kolay soyulacaklardır. Çok lezzetli yaz yemeği yapıyorum bugün. Rahmetli babam çok severdi. Annem de çok güzel yapardı. Her ne kadar MasterChef'te izleyip de soğanların tavşan dişi doğranması gerekiyor dese de Somer Şefim. Siz isterseniz tavşan dişi doğrayın. Fakat ben soğanları anam babam usulü piyazlık doğrayacağım. Hem görsel olarak da çok hoşuma gidiyor. Bu soğanlar piyazlık doğranacak arkadaşlar. Şöyle ay şeklinde deniliyor. Benim annem piyazlık derdi. Bu şekilde piyazlık doğruyorum. Bol zeytinyağında sarımsakla beraber kavuracağım.
Somer şefim üzgünüm fakat ben tavşan dişi yapmıyorum. Ben piyazlık doğruyorum. Bu şekilde görsel olarak da patlıcanın içinde çok güzel göründüğünü düşünüyorum. Soğanlar çok da iyi karamelize oluyor.
Ben zeytinyağı kullanıyorum bu arada. Biraz tuz atalım soğanlarımız. Hatta biraz şeker de atabiliriz çabuk karamelize olsun diye. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Bir çay kaşığı kadar da toz şeker. Küçük bir kase sarımsağım oldu.
Patlıcanlarım kızardı. Şimdi ağız kısımlarını açtım. Yarıklar oluşturdum burada. Patlıcanlarımıza lezzet versin. Şimdi artık iç malzememi döşüyorum. Bu şekilde görüntüsü benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle soğanı piyazlık doğradığım zaman görsel olarak çok daha şık duruyor. Fırınımı 200 derecede ısıtmaya aldım. Hem sosumun yağından dibine hem de ayrıca domatesli bir sos hazırlayabilirim. Şimdi artık fırına gideceğiz. Salçalı sosumu verdim. Biraz da maydanoz. Evet efendim, bugünlük bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça ve dost kalın. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Sormak istediğiniz her şeye cevap vermeye hazırım. Hepimize afiyet, şifalar olsun. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.